Sevgili arkadaşlar, merhaba. Fransızca hakkında bugüne kadar kanalımda yapmış olduğum çalışmalar hakkında biraz bilgi vermek istiyorum. Fransızca'da günlük hayatta en sık karşılaşılan isim ve fiillerden oluşan setler hazırladım. Her biri 5 fiil ve o fiillerin içinde kullanıldığı 5 örnek cümleden oluşan 30 video var. Bu videolarla öğrendiğiniz 150 fiil ve o fiillerin içinde kullanıldığı 150 örnek cümleyle Fransızca kelime dağarcığınızı bir hayli geliştirmiş olacaksınız. Verilen örnek cümlelerle mukayeseli çalışmalar yaptığınız takdirde cümlelerin kuruluş biçimleri size Fransızca cümle kuruluşu hakkında bir hayli bilgi verecek ve Fransızcanın mantığını anlamanıza yardımcı olacaktır. Her biri 5 isim ve o isimlerin içinde kullanıldığı 5 örnek cümleden oluşan 20 video var. Bu videolar öğrendiğiniz 100 isim ve o isimlerin içinde kullanıldığı 100 örnek cümleyle kelimelerin anlamlarını ve kullanım biçimlerini öğrenmeniz için hazırlanmıştır. Örnek cümleler olmaksızın hazırlanmış olan ve her birinde 50 fiil bulunan 3 video, Fransızca'da en sık kullanılan 150 fiilin anlam ve telaffuzlarını pratik bir biçimde öğrenmeniz için hazırlanmıştır. Yine içinde örnek cümleler olmaksızın hazırlanmış olan ve her birinde 50 isim bulunan 2 video, Fransızca'da günlük hayatta en sık kullanılan 100 ismin anlam ve telaffuzlarını pratik bir biçimde öğrenmeniz için hazırlanmıştır. Bütün bunlardan başka Türkçe'ye Fransızcadan girmiş olan ve artık Türkçeleşmiş olan sözcüklerden oluşan videolar hazırladım. Belki de siz hiç Fransızca bilmediğinizi düşünüyorsunuz, öyle değil mi? Oysa hazırlamış olduğum ve her biri 50 kelimeden oluşan 7 ayrı video serisinde toplam 350 sözcük bulunmakta ve bu videoları izleyen herkes ne kadar çok Fransızca sözcüğün Türkçe'ye girdiğini ve günlük hayatımıza ne kadar nüfuz ettiğini fark edecektir.
Bütün bu videoların dışında Fransızca grameri hakkında bilgi vermeye başladığım videolar yavaş yavaş ilave olmakta. Dileğim Fransızca öğrenmek isteyen herkese zevkle ve pratik bir biçimde ve dilin mantığını anlayarak öğrenebilecekleri bir ortam hazırlamak. Görüş ve düşüncelerinizi yorumlar bölümünde iletebilirsiniz. Size daha fazla katkıda bulunabilmek temennisiyle sevgiyle kalın canlar.